Gördüğünüzde iki tane su hattı. Karşıdaki su kuyusundan geliyor.
Evet.
Hah, hadi Duygu, sana zahmet ya.
Elektriğimiz burada.
Aynen öyle Duygu.
Buradan geliyor.
Tabi biraz toparlanmış. Yine içerisi de komple taş, tavan aynı şekilde antika tarzında bir avizemiz var. Burada bir oturma grubu, kitap raflı. Yine bahçedeki şöminenin dışında işte bir şöminesi mevcut. Burada bir açık mutfağımız bulunuyor. Yine buradaki kapıdan da dışarıya çıkılıyor. Çift kişilik yatak mevcut. Gayet serin. Yukarıdan avluyu gören kısım. Deniz hemen burada. Oldukça geniş kullanışlı bir terası. Yine kendine ait masası. Oturma alanları. Ağaçlarla, güllerle iç içe özel aydınlatmaları. Bu alttan bahçeden binanın içinden çıkan şöminesi. Burada da yine mangal yapılabilir, şömine yakılabilir. Toplamda 4 oda, açık mutfak, salon, geniş çift taraflı bahçeleri, terasları, özel kütük masaları, ahşap salıncağı, taş semer duvarlarıyla gerçekten enfes bir köşk. İç taraftan mutfak kısmından çıkan derin dondurucunun olduğu kapı da yine karşımızdaki kapı. Biliyorum. Bu da horozumuz ve normal tavuklar. Ayrıca iki tane golf arabamız var burada. Muhtemelen onlar da fiyatın içerisinde olup buraya dahil olacak.
Elimlerini veriyor böyle. Orada hapsediyor.
Ali Ağaoğlu duruyor.
İsmim Zülfikar Soyvural. Aynı zamanda Marmaris Emlakçılar Derneği Başkanıyım. İstanbul Emlak Müşavirleri Federasyon Başkanıyım. Hayır Mahallesi'nde çiftlik karşısındaki Çiftlik Adası diye tabir halk dilinde bilinen ada 2015 yılında Ali Ağaoğlu'nun bir firması tarafından satın alınmıştı. Bu ada 90 dönümlük bir ada, 28 dönümü tapulu, geri kalan kayalık ve doğal sit alanı. 28 dönümlük tapulu yerin üstünde iki tane müştemilat, bir tane şato diye tabir ettiğimiz taştan güzel bir bina. Oradaki bina 25 yıl var. Orası şu anda 15 milyon civarı.
Milyon.
15 milyon dolar. Biz bir Türk iş adamına sunum yaptık, götürdük, gezdirdik. Ondan haber bekliyoruz. Ayrıyeten de Orta Doğu kökenli iş adamlarına sunum yaptık. Bu kesin olarak son bir ayda satışa çıktı.
Peki efendim şimdi bu Orta Doğulu ya da birisi aldığı zaman, yani adayı satın alan kişi adanın üzerine bir otel ya da turistik tesis yapabilir mi yoksa özel olarak kendi mülk mü yapabilir?
Şu anda orada mevcut bir bina ve iki müştemilat var. Onun dışında bir fener binası yapmak için Ankara'dan izin alındığını biliyoruz. Onun dışında herhangi bir otel imarı bulunmuyor. Ancak mevcut binayı yıkıp onun yerine iki ayrı bina yapılabilir. Ama otel olarak herhangi bir imar mevcut değil. Yani imar alırlarsa Özel Turizm Bakanlığı'nda bir imar alınabilir ama şu anda öyle bir imar bizim elimizdeki belgelerde mevcut değil.
Kişi.